Kime bakmıştınız?
Biggest gas station in the world.
Fuck yeah.
Benzinlik dansı o zaman.
Selamünaleyküm kardeş. Selamünaleyküm kardeş.
Selamünaleyküm kardeş.
Hello. Neymiş bunlar hayatım?
İşte o zaman tarihi şeyler. Burası Welcome Center değil ama ona benziyor değil mi biraz? Şeyden ta yerlerden kalma yontma taşlar. İçini açıp bakasım var ya. Burada hatta bilgi verici televizyon bile var. Burada video yayınlıyor büyük ihtimalle ama şu an
Şu an hiç kimse yok.
kapalı Covid'den dolayı. Kime bakmıştınız?
Bence vakti geldi.
Bizim yeni düldül.
Yeni düldül. Göstermek ister misin biraz içini?
Gösterelim. Dikkat. Pardon. Bu kilitliyordu değil mi?
<laughs> Evet.
Bu açıyor. Araba işte. Araba gibi araba.
Araba, araba. Yeni cici.
İşte merak eden baksın. 2021 Toyota Venza.
Annenler merak ediyor. O yüzden çekmek istiyorum biraz.
Evet canım yani şey bir sürü inceleme yapan şey var. Biz inceleme yapacak değiliz de işte araba. Ha böyle. Ha, arka koltuğu. Olsun.
Şimdiden dağınık. Çöpünü bile aldım.
Bagaj tekmeyle açılıyor. Değil mi?
At bakalım tekmeni.
Yoksa.
İlk kez oturuyoruz.
Tamam mı? Sik yola.
Yola devam. Nereye gidiyoruz ki?
Nereye gidiyoruz? San Antonio'ya gidiyoruz.
Yine.
Sold out, sold out, sold out. Oh.
Beğendin mi Pearl'ı? Geçen sefer gelememiştin.
Evet, geçen sefer gelemediğim için sırf geldik zaten. So this is Conquistadora
Empanadas.
Empanada.
Nerenin mutfağı?
Chili. Not the best.
<laughs>
So today is a beautiful day to electrify the coronavirus. How can we electrify the coronavirus? By smiling under those face masks, by activating the attitude of gratitude, by being grateful that we are healthy, by being grateful that we are kind, that we can see love, receive love, and offer love. So remember, the moments that we recognize things of kindness and love and patience, our immune system becomes full of godly energy, full of vibrant energy that no virus, no diseases can touch us, because now we are in control of our immune system. We are in control of our emotional system. And that is what we're here for, to be in control of ourselves, to master our mind, to master our immune system. But sometimes we forget about that because we listen to others and we forget to listen to our heart.
Nutella mı istiyorsun?
Nutella bozar mı?
Ev pek güzelmiş.
Hangi ev? Bu ev mi?
Alright, we're ready. So two frozen churros. So nice. Böyle bir şey işte. Dondurmalı. Bayıldım ya.
Harika çünkü.
Donut falan yalan yani. Bundan sonra. <laughs> Tam diyorduk ki böyle Amerika'da tatlılar Türkiye'ninki kadar iyi değil mi falan diyorduk.
Değil, hala değil ama bu güzel.
Şimdi New Braunfels'a gidiyoruz ilk kez.
Ama bak geldik.
I guess.
City, city.
It's a small town. It's cute. Should be. Valla bilmiyorum, Kaliforniyalılar akın akın buraya taşınıyormuş.
Allah'ın Chicago'lusu, sen small town mu gördün?
Bahsi geçmemiş midir?
Burada bahseden insanlarla birlikte olmamışız.
Whatever. Dünyanın en güzel churros'unu yedik az önce. Şimdi New Braunfels'a gidiyoruz.
O churros'un şeyi, texture'ı biraz höşmerime benziyor, biliyor musun?
Ya böyle donut'la
Geçen sefer hamur ama şekerli hamur gibi, o ıslak höşmerim değil abi, bizim höşmerim.
Ankara höşmerimi bizim dediğin.
Ankara, Kazan, Kızılcahamam höşmerim.
You've arrived. Bura Main Plaza. 2010'da kurulmuş aşkım. İnanabiliyor musun?
Ne?
2010'da kurulmuş. Ha?
O kadar eski miymiş?
Ya. Kaktüs çok güzel.
1857 yılında açılmış burası biliyorsun.
1857.
Bu eski işte.
Ha, 2010'u da utanmadan <laughs> yazmışlar.
Bununla yarışıyor yani.
Almanlar kurmuş burayı 1800'lerde.
Willkommen diyoruz. Şurada mekan var canlı.
Ha.
Buhar basıncıyla diyorum, o pistonları hareket ettirmiş koca çelik yığını. Ya o kadar eski bir teknolojinin bu kadar iyi olması enteresan.
This is prickly pear.
There's no pear on it though. There's one. Small.
It's a baby pear.
Burası Alman yazarlar, sinemacılar.
Neyse, New Braunfels'da treni beklerken yorumlarını alayım New Braunfels'la ilgili.
Evet, şeker bir kasaba.
Niye güzel ama yani ben öyle küçük yerleri çok sevmiyorum ama iki tane büyük şehre çok yakın. O beni tavlar.
Aynen öyle. İstersen hafta sonu, bir hafta sonu Austin'e, bir hafta sonu San Antonio'ya kaçarsın.
Buradan çok ev alan var diye duydum.
Suburb'lerin, yani buranın residential area var. Orayı görmemiz lazım daha çok.
Vallahi bilemiyorum ama bugün işte o churros yediğimiz yerdeki mahalle çok güzeldi. Yani aradığın şeyleri bulabildiğin.
Her şey var. İki büyük şehre yakın. Bir de işte kirası mirası da ucuzsa.
Biz muhtemelen evleri daha ucuza alabiliyorsun.
Biggest gas station in the world.
Fuck yeah.
Şu an dünyanın en büyük benzin istasyonu olan tabii ki de Buc-ee's'e geldim.
Çünkü Braunfels Buc-ee's. Gerçekten dünyanın en büyük benzin istasyonu değil mi?
Evet, burası dünyanın en büyük benzin istasyonu ve biz yeni arabamıza ilk kez benzin koyacağız şimdi. Çok heyecanlıyım.
Evet. İlk benzinini dünyanın en büyük benzin istasyonunda alan koç gibi Toyota reis. Hadi bakalım.
Venza'mıza da bu yakışır. Açabilirsin.
Şeyle açalım istiyorsan, makasla keseyim.
Makasla açalım.
Biliyorsun ki bunun özel bir yeri var.
Wow, şu temizliğe bak.
<laughs> Evet, hiç açılmamış.
Koca araba ile 500 mil yaptık. Yani kaç yapıyor?
6 ile çarpacaksın.
1.6 ile çarp 30. 800 kilometre yaptık. İlk benzinini de koyuyoruz. Sansür. Yine de fakir benzini.
Emin miyiz bundan?
Yine de fakir benzini eminiz.
Dikkatli bas hayatım.
Aa! Bu aralar genel olarak pahalandı benzin. 2.30. Geçen sene bu zamanlar 1.30'a kadar düşmüştü değil mi?
Düştü.
Hatta bazı özel yerlerde 99 sente kadar bir galon 3.8 litre benzin 1 dolara kadar düştü. 2019'un sonu gibi yine 2.30'du.
Bu kadarcık mı?
Kaç aldı? 10 galon. Demek ki içinde daha 4 galon benzin var.
Bir kere tık etse yetiyormuş. Manuelde öyle diyordu.
Okey. Enteresan.
Şimdi dünyanın en büyük benzin istasyonunu gezeceğiz. Çok ilginç bir şeymiş gibi. Sanki sabah Buc-ee's'e gitmemişiz gibi. Maalesef kapalı. Bak.
Yeah bitch.
Neden 5'e kadar açık bilmiyorum. <laughs> Biraz çekim yapayım dedim.
Şu tepeyi niye kapatmışlar?
Kış diye olabilir. Japon bahçesi açık mı acaba? O da kapalıdır muhtemelen.
Selamünaleyküm kardeş.
İneklerle, öküzlerle anlaşabildiğim kadar anlaşamıyorum. Belki biliyordur yani. Ortak bir dil yakalamaya çalışıyorum. Ördekçe yok ya.
Bak bunlar da ağır muhabbet ediyor ya. Ne konuştuklarını <laughs> merak ediyorum. Çok ilginçsiniz ya.
Ama mükemmel değil mi?
Mükemmel bir tane.
Niye güldün?
Houston Zoo. Aslında yakında gelebiliriz buraya. Aşımız olduk. Önlemler önlemler. Membership ücretleri. Yaşayan duvarlar. Starbucks drive-thru'ya geldim ve inanılmaz pişmanım çünkü işe geç kaldım ve çok sıra var. Ama kahve siparişimi verdim. Acaba park edip alsam mı? Üşenmeyip diyorum da bilmiyorum. Neyse, işe gidiyorum şimdi. Normalde evden çalışıyorum ama son birkaç gündür gitmek zorundayız. Bugün önemli çünkü müdürümden izin almaya çalışacağım yaz için. İlk kez izin alıyorum. Yani daha doğrusu 2019'da en son izin almıştım. 2019 yazında düğünümüz var diye Furkan'la. Türkiye'ye gelmiştim birkaç haftalığına. Ama o zamanlar yönetici değildim. Şimdi yönetici olarak ilk kez izin alacağım. Yani çok da iyi hissetmiyorum açıkçası izin alırken. Hi there. I have a mobile order for Kubra. Kubra.
Oh, we got it right here.
All right, thank you. Furkan'la harika yaz tatili planları yapıyoruz. Şimdi Mayıs sonu gibi düşünüyoruz. Çok sıcak olmasın ama National Parklar da kapanmasın diye. Bu arabayı da o yüzden aldık zaten, rahat rahat gezelim diye. Şimdi diğer arabalar sürekli ölüyor. Mazda'dır, Infiniti'dir. Zaten Infiniti trade-in yaptık. Bu arabanın arkasında uyumak istiyoruz. Yani tatilin üçte birinde filan planda şu anda arabada uyumak var. Bilmiyorum ne kadar yapabiliriz. Şöyle baştan aşağı West Coast'u, yani batı yakasını gezmek istiyoruz. Baştan aşağı Kaliforniya. Giderken de Albuquerque'yi düşünüyoruz. Amarillo'dan geçmek gerekiyor zaten. Amarillo bu meşhur Route 66'ın Cadillac Ranch'ı var.
Onları göreceğiz inşallah. El Paso'yu düşünüyorduk ama yolumuzu çok uzatacak gibi. Şöyle 3 haftalık bir rota düşünüyoruz çünkü gidiş dönüş. Yani 3 haftada ne kadar görebilirsin? Kaliforniya'da o kadar çok duracak yer var ki bir sürü yeri elememiz gerek. İnanılmaz mesai harcayacağız yani. Bir tek dün böyle giriştik, başladık gibi bu işlere. Birkaç sene önce de Avrupa'ya gitmiştik beraber. O zaman da 3 hafta mıydı, 2 hafta mıydı, öyle bir şeydi. İyi ki yapmışız diyoruz yani. Hayatımın en güzel tatiliydi. Şimdi öyle bir şey istiyoruz. Böyle unutulmayacak bir gezi. <laughs> Önce izin almam gerek. Daha evimi süslememişim. Buraya nazar boncuğu aldık ama. Yani bu da öyle bir kafa. 2 yıldır evde oturuyorum. Bir tane dekorasyon yok. Hayatımda ilk kez bitki aldım. Umarım ölmez.
Lütfen artık kahvemi verin, ben de işime gücüme gideyim.
Ben Furkan'a o kadar alıştım ki onsuz gezince çok tuhaf oluyor ya. 5 dakika onsuz dışarı çıkınca vallahi tuhafıma gidiyor artık. Yani o kadar alıştık ki birbirimizle baş başa kalmaya.
Şu an özledim yani.
Hi. Thank you so much. Thank you. Have a good one. Şu an Houston'ın en kötü mahallelerinden birinden geçiyoruz. Gerçekten insanların durumu iyi değil burada. Üzücü. Bunlara project housing deniyor. Yani devletin işte düşük gelirleri yerleştirmeye çalıştığı yerler. Geldik. Bugün çok yoruldum. Eve geldim, kocayı aldım. Kocayı şoför koltuğuna koydum. Artık rahat edebilirim.
Üzülcüklendin mi?
Bugün özledim ya.
Yıkılcıklandın mı?
Yıkılacak. Sen de özledin mi?
<laughs> Özledim. Bir geçirmeyen kalmadı herhalde ya.
Yamuk kapı ya.
Ya maraton var ya, maratonun şeysi herhalde.
<laughs>
Sazandan bir fark olmadığını biliyorsun değil mi?
Öyle mi?
Hı. Bildiğin sazan balığı bunlar. Yenir. Şu Jaws olmuş ya bildiğin. Baksana baksana şu.
Diğerlerini yiyecek gibi duruyor.
Ya bir lokma da alabilir ya. Bak geldi reis kendini göstermeye. Suratı insan gibi selamünaleyküm der gibi geliyor ya.
<laughs> Bıyıkları var.
Bak.
<laughs>
Selamünaleyküm kardeş.
Çok büyük.
Bugün sırf balıkları göstermek için geldim buraya.
Aynen. Güzel oldu. Daha geliriz.
Evet.
Tanış olduk.
Konserler başlamış. Çok sinek anneciğim. Şu an böyle bir şey oluyormuş. Burada. My minik baby honey bunny.
Yeter lan, çekme, tamam.